Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Sağ ol,
Arda sana çok çok teşekkür ediyorum. Aramızda en tecrübeli yine de al, inat ettin geldin. Bana madalya takmak bana düşmez abi. O yüzden sana takdim ediyorum.
Yo estağfurullah, estağfurullah abi, ne demek.
Yılmaz'ım neredesin?
Bakın abi kaç kilometre olmuş. Şurada yazıyor abi.
Sana böyle.
İsmim Veysel Gülmez. Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde bisiklet antrenörüyüm. Aynı zamanda dağ bisikleti milli takım antrenörüyüm. Ben ve sekiz milli sporcum eşliğinde bugün e, Sait Hasırcı adına, yani bisiklet sporcumuzun adına, anısına e, Kahramanmaraş'tan başlayarak Göksun ilçesine kadar pedal bastık. Yaklaşık yüz elli kilometre boyunca. Sağlıklı bir şekilde e, tamamladık. Yaklaşık dört buçuk saat e, sürdü. E, katılan, emek veren herkesin ayağına sağlık. Allah'ım bir daha bize o günleri yaşatmasın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Kerem Ulusoy ben, İstanbul'dan geliyorum. Ee, bugün burada yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde e, Depremde kaybettiğimiz, kaybettiklerimizi anmak adına bir bisiklet sürüşü yaptık. Maraş İstiklal Anıtı'ndan başlayıp Göksun'dan geri dönüp tekrardan aynı e, noktada İstiklal Anıtı'nda bitirdiğimiz yüz kırk kilometrelik yaklaşık altı saat süren e, bir sürüş oldu. E, geçen sene de aynı sürüşü yapmıştık. E, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi ikide bu sefer Sait Hasırcı kardeşimizle yapmıştım. E, Sait Hasırcı'yı maalesef altı Şubat'ta depremde kaybettik. Bunu öğrendiğimiz ilk gün e, bu sürüşü tekrardan yapma kararını verdik ve burada milli sporcularla e, bu sürüşü tekrardan gerçekleştirdik. Onu andık. Tüm sevdiklerini, kaybettiğimiz tüm sevdiklerimizi andık. İnşallah bunu her yıl e, düzenleyeceğiz. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dörtte de bu sürüşü yine aynı rotada, aynı yerden başlayıp, e, aynı saatte başlayıp tekrardan bitireceğiz ve tüm sevdiklerimizi Sait özelinde anacağız.